Bütün bu ülkenin varını yoğunu savaşa yatıranlar, savaş politikaları sonucunda İmralı'da Sayın Öcalan'a ağırlaştırılmış bir tecrit uyguluyorlar. Tecride karşı cezaevlerinde şu anda 252 gündür açlık grevi devam ediyor. Ne zaman tecrit ağırlaştı bu ülkede? Bu ülkede ekonomik kriz, siyasi kriz, toplumsal kriz yaşanmaya başlandı. Tecrit politikalarında ısrar etmek savaşta ve şiddetten beslenmektir. Savaşta ve şiddette ısrar etmektir. Tecridi en ağır yaşayanlar da maalesef kadınlar oluyor. Kadınlar evlerine kapatılarak tecrit ediliyor. Kadınlar siyasetten tecrit ediliyor. Kadınlar devletin yükümlülüğünde bulunan şiddete karşı mücadele ettiklerinde gözaltına alınıp tutuklanıyorlar. En önemlisi kadınlar bu ülkede her gün bu savaş ve kaos ortamından kışkırtılan erkeklik ve militarist politikalar nedeniyle katlediliyor arkadaşlar. Her gün en az bir kadın bu ülkede vahşi yöntemlerle katlediliyor. Bakın, günlerdir kaybolan Azra Gülendam Haytaoğlu'nun cenazesi ormanlık bir alanda bulundu. Katili Mustafa Murat Ayhan. Azra cinsel saldırıya uğrayarak işkenceyle katledildi. Aynı gün Maraş'ta Emine Gökkız ormanlık bir alanda katledilmiş bir halde bulundu. Yine Antalya'nın Kepez ilçesinde 18 yaşındaki Sıla Yılmaz'dan günlerdir haber alınamıyor. Yine bugün öğrendik ki daha önce Aleyna Çakır'ın ölümünden baş şüpheli olan Ümitcan Uygun kadınların, bizlerin tüm tepkilerine rağmen tutuklanmadı. O kadar uyarmamıza rağmen şüpheli bir şahsın elini kolunu sallayarak dolaşması, şimdi de evinde başka bir kadın Esra Hankulu'nun cenazesi bulundu. Biz daha önce defalarca uyarmıştık. Uygun tutuklanması için daha ne kadar delil bekleniyor? Buradan bir kez daha soruyoruz. Savcılar, hakimler bu konuda ne düşünüyorlar acaba? Bir kadının daha yaşamına mal olan kararlarının farkındalar mı? Bu şahsın tutuklanması için daha kaç kadının katledilmesi gerekiyor? Bu şahıs bir seri katil haline döndü. Ve bu seri katil iktidarın cezasızlık politikaları nedeniyle suç işlemeye devam ediyor. Ümitcan Uygun derhal tutuklanmalıdır. Ve serbest bırakılan hakimler, savcılar hakkında da HSYK ne yapıyor bilmiyoruz ama derhal işlem başlatmalıdır.
Bakın, tıpkı Pınar Gültekin gibi, tıpkı Özgecan Aslan gibi, tıpkı Fatma Altınmakas gibi, tıpkı Şule Çet gibi nereli oldukları, kimlikleri, ne iş yaptıkları fark edilmeksizin sırf cinsiyetlerinden dolayı bu ülkede kadınlar katlediliyor. Sırf kadın oldukları için vahşi bir biçimde yaşamlarına son veriliyor. İktidarın erkek yargısı ne yapıyor? Örnekleri sıraladık. Katiller erkeklerin sırtlarını sıvazlayarak kravat indirimi yapıyor. İktidarın yargısıyla, medyasıyla kadın düşmanı politikaları bedelini kadınlar canlarıyla ödemeye devam ediyor. Artık yeter. Kadınlar sizin bu erkek egemen kadın düşmanı politikalarınız nedeniyle artık ölümle burun buruna yaşamak istemiyor. Gerçekten özgür bir ortamda kendi tercihleriyle yaşamak istiyor kadınlar. Artık kadınların bu ülkede şiddet ve katliamla anılmasını istemiyoruz. Biz kadınlar ismimizin 3. sayfa haberlerinde tecavüze uğramış, tacize uğramış, katledilmiş, vahşi yöntemlerle cenazesi ormanlık alanlara gömülmüş haberlerini artık görmek istemiyoruz. Biz bunu değiştirebiliriz. Biz kadınlar değişimin dinamik güçleriyiz hep beraber. Erkek ittifakına karşı kadın dayanışmamızla kadınları yaşatabiliriz. Ölüm, kan, nefret, ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı, cinsiyetçi politikalara karşı sesini yükseltmek isteyen kadınlar bu politikalara artık hep beraber dur diyelim. Artık yeter diyelim. Hep beraber AKP-MHP ittifakına karşı güçlerimizi birleştirelim. Katledilen her bir kadın bizler için bir isyan gerekçesidir.